Merhabalar, Babadağ bin yedi yüz pistinden selamlar. Pandemi günlerinde pist bomboş kalmış buralar. İnşaat gerçi devam ediyor ama e, hiç onun dışında insan yok. E, gayet sessiz, e, doğa kendini yenilemeye çalışıyor. Şimdi bu videoda hissiyat, his nedir, hissiyat nedir, nasıl gelişir, e, teori nedir, daha doğrusu teoriyle ilişkisi nedir, teori neden önemli? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Ee, bahsederken de bir örnek olarak e, kalkış kararı, e, özellikle rotor termiği olduğu zaman ya da rotorlu günlerde kalkışa uygun mu, rotor çok mu şiddetli, yoksa termik döngüleri bizim için yeterli mi, uçuşa yeterli mi değil mi? E, bunun kararını e, verdiğimiz bu iki durumu birlikte açıklamaya çalışacağım. Şimdi hissiyat dediğimiz şey nedir? Hani şey diyoruz, bu pilotun hissiyatı güçlü ya da hissiyatlı uçuyor diyebiliyoruz. Bu hissiyat ne demek? Bir onun önce bir adını koyalım. Ee, sezgi ya da sezme gücü de diyebiliriz. Ee, şimdi termik bulma için, kalkış zamanlaması için, e, akrobaside e, atıyorum wingover gibi hareketler için, spiral gibi hareketler için, e, aktif pilotaj için, yani uçuşta kullandığımız karar vermeyle ilgili ya da kanadı kontrol etmeyle ilgili e, becerilere e, ne diyeyim, hızlı ayak uydurma, hızlı öğrenmeye genelde hissiyat diyoruz. E, hissiyat nasıl gelişiyor? Şimdi hissiyat yerine sezgi ya da sezme gücü de kullanabiliyoruz ama e, bu daha çok karar verme ile ilgili konularda sezgi. E, mesela hani termik ne tarafta, sağ tarafta mı sol tarafta mı, bugün sırt mı çalışır, ova mı çalışır gibi durumlarda birazcık daha sezgi kelimesi hissiyatın e, yerini dolduruyor. Bir beceriyle ilgili hissiyatımızın oluşması için e, iki tane temel etkiden bahsetmek istiyorum. E, bunlardan birincisi ve benim asıl vurgulamak istediğim doğru nedensellik. Diğeri de tekrar etme ya da tecrübe. Yani his dediğimiz şey nasıl bir şey? Yani benim şu burada anlatmaya çalıştığım his şöyle bir şey. Mesela araba kullanırken bir anda kırmızı ışık yandığı zaman siz onu hafif bir frenleyle, frenlemeyle mi durabileceğinizi, yoksa duramayacak mısınız? Yani fren mesafenizle ilgili bir hissiniz var. E, tecrübeli bir şoför e, fren yapması gerektiği zaman ne kadar fren kullanacağını, araba o frende kayar mı kaymaz mı, yoksa çok rahat rahat mı durur, hiç mi durmaz, bunu kestirebiliyor, bunu seziyor. Şu an bahsetmeye çalıştığım hissiyat da böyle bir şey. E, yani ben mesela tecrübeli bir pilot baktığı zaman ha bu rüzgara çekebilirim diyor, ya da bu rüzgar çok sert diyor, ya da türbülans seviyesi fazla diyor, ya da termik bu tarafta olabilir diyor. Bunların hepsi aslında sezgisel e, şeyler. Adı çok net ölçülüp biçilebilecek şeyler değil. Belki rüzgar hızı ölçülüp biçilebiliyor ama türbülans seviyesini biz realde çok rahat da ölçemiyoruz. Yapılan ölçümler de doğru olmuyor. Ee, daha çok tecrübeli pilotlar hissiyatla bunun adını koyuyorlar. İşte bu hissiyatın Doğru ve hızlı gelişmesi için e, nedensellik bence çok önemli. Şu an işte bu konuyu hissiyat ve teoriyi e, bu noktada bağdaştırıyorum. E, şimdi doğru nedensellik dediğimiz şey de teorik bilgi, doğru teorik bilgi. Ee, özellikle şimdi ben e, sekiz senedir Babadağ'da sabit tandem pilotluğu yaptığım için yani burada çok fazla pilotun kalkışına şahit oluyoruz. Kalkmadan önce birbirlerine soru soruyorlar. E, tecrübesiz pilotlar tecrübelilere danışıyor. Tecrübeliler kendi arasında bazen kritik koşullarda birbiri kendi arasında hani bir karar vermek için bir toplanıp e, ortamı değerlendiriyorlar. E, şimdi benim gördüğüm e, rotorla ilgili termik döngüsü, e, rüzgar lee side e, dediğimiz bu durumla ilgili bu nedensellik olayında e, birlikte izah etmeye çalışacağım. Evet. Yani teorik bilgiyi e, önemi şu. Teorik bilgiyi oturttuğumuz zaman e, bunun pratik koşullarla, pratik durumla bu ilişkileri çok daha hızlı ve doğru kurabiliyoruz. E, o zaman da hissiyat dediğimiz olay doğru hissiyat oluşmuş oluyor. Yani hissiyatı iyi olan bir pilot e, oluyorsunuz. E, daha az yanlış karar veriyorsunuz. E, bu cross country'de performans anlamında ama en genel olarak güvenlik anlamında e, istenilen bir şey. Çünkü yamaç paraşütüne uçarken biz verdiğimiz kararların birçoğunu böyle ölçüp biç, biçerek, hassas hassas hesaplayarak vermiyoruz. Daha önceki tecrübelerimiz bize e, mesela en örneği, belirgin örneği hedef inişi. Şimdi hedef inişine, hedefe yaklaşırken ben pilot, yeterince hedef uçuşu yapmış bir pilot, yüksek mi olduğunu, alçak mı olduğunu anlıyor. Yüksekse pompalıyor, kısa kalmamaya çalışıyor. İşte nasıl es çizeceğini, az rüzgarsa işte süzülüş açısının daha farklı olacağını, sert rüzgarda daha yakın gelmesi gerektiğini. Ee, tabii ki bunun bir teorik karşılığı var ama pratikte o durumdayken ölçüp biçmeden hissiyat olarak evet ben yükseğim, o zaman birazcık daha es çizeyim ya da pompalayayım gibi e, kendi hissiyatıyla bu kararları veriyor. İşte hızlı karar vermede de bu hissiyatın oluşması, hani o arabanın frenindeki gibi o hissiyatın oluşması gerekiyor. Ee, bunun için de teorik bilgiler, tekrar ediyorum, çok önemli. Ee, şimdi bugünkü örneğimiz, bu konuyla ilgili örneğimizde e, kalkıştaki işte e, rotorlu havada ya da genel rüzgarın tam karşıdan gelmediği, yan rüzgarın şiddetli olduğu, hatta bazen tepenin arka tarafından gelen hakim rüzgar durumunda karşıdan gelen termiklerle birlikte kalkışa uygun mu değil mi hava? Bunu nasıl anlıyoruz? Ee, bunun üzerine bu e, örnekle açıklayalım. Şimdi Birincisi, hani teorik bilgiyle pratik arasında ilişki kuruyoruz ya. Birincisi, mesela şu an gökyüzüne baktığım zaman e, ileride birazcık tabakalanma görüyorum. Çok yüksek olmayan bir görüş görüyorum. E, bu da havanın aşırı instabil olmadığını, e, birazcık stabil bir hava olduğunu, aşağıdaki mesela bulutların biraz çökük olduğunu, pardon dumanların biraz çökük olduğunu, direkt yukarı gitmediğini, yayıldığını görüyorum. Bunlar bana stabil hava. Şimdi hop teoriye geldik. Neymiş? Meteoroloji dersinde e, atmosferi instabil atmosfer ve stabil atmosfer olarak anlatılıyor. Şimdi stabil atmosfer ve instabil atmosfer bilgisini ben şu an kullanarak, evet, hava e, termik yaratmaya ne kadar müsait, e, ne kadar az müsait, termikler kuvvetli mi değil mi mesela, hop bu teorik bilgiyi şu an gözlemlerimle kullanıyorum cepte. Şimdi bu teorik bilgi olmadığı zaman buradaki gözleminiz eksik, aa, uzakta bulutlar var, ne geliyor, yağmur mu geliyor gibi. Benim asıl gözlemimle, asıl karar mekanizmamla ilgisi olmayan başka düşüncelere gidiyorum. Okay. Şu anki benim bu bulutlar ve biraz grimsi puslu hava kalkış güvenliğiyle ilgili bana havanın stabil mi instabil mi? Dolayısıyla termik döngüleri kuvvetli mi gelecek, zayıf mı gelecek? Bununla ilgili bir ilişki kurdum. Hop kaldı. Yanlış bir teorik bilgi olduğu zaman ya da bu, bu alanda bir boşluk olduğu zaman bunu yakalayamayabiliyorsunuz. E, o zaman işte dediğim gibi o bulutları, dumanı filan e, daha yanlış değerlendirip farklı bir noktaya kayabiliyor. Bu birincisi. Diğeri e, zaten streamer var burada. Streamer'dan rüzgarın döngüsünü takip ediyorum. Şimdi e, bu bence önemli bir trik. E, bunu burada özellikle paylaşmak istiyorum. Lütfen bunu hani e, aklınızda kalsın. Bu videoda aklınızda kalacak birkaç bir şeyden bir tanesi olsun. Mekanik türbülansla termik türbülansını birbirinden nasıl ayırt ederiz? E, bu oldukça önemli bir nokta. E, ikisinde de rüzgarın bir düzensizliği. İkisi de türbülans. Yani bu streamer tam karşıdan böyle deniz rüzgarı gibi sabit, sabit, o mükemmel esmiyor. İkisinde de bir düzensizlik söz konusu. Ama aynı şey değil. Biri uçulabilir koşullar sağlarken biri uçmamamız gereken. Hangisi? Termik türbülansı varsa, yani termik take-off, termik döngüleri etkisindeyse uçulabilir. Pilotun seviyesine göre ve şiddetine göre uçulabilir koşullar muhtemelen olacaktır. Ya da mekanik türbülans varsa bu türbülansın şiddeti aynı olsa bile, termik türbülansına göre aynı şiddet olsa da uçmamamız gereken koşul olabilir. Bu ikisi arasındaki farkı nasıl anlıyoruz? İşte burada da yine teorik bilgiyle ilişkilendirelim. Termik dediğimiz şey neydi? Ee, yamacın daha çok güneş gören kısımlarının ısınması, işte oradaki havayı da ısıtması, oradaki havanın adeta bir baloncuk olarak, bazen baloncuk olarak, bazen sütun olarak yukarıya gitmek istemesi. Ama doğrudan yukarıya gidemiyor. Eğer eğim varsa eğimi takip edip e, eğimle birlikte yükselmesi ve e, tetik noktası dediğimiz ya da trigger point İngilizce kaynak takip edenler için e, bir düzensiz bir sivri, çoğu zaman sivri olan e, bir noktadan kopması e, termik buydu. Termikle oluşan rüzgara da anabatik rüzgar diyorduk. Şimdi bu teorik bilgi. Buraya baktığım zaman bu streamer'dan gelen e, görsel e, şeyi, bilgiyi teorimle oturtmaya çalışıyorum. Evet, bu döngü geliyor. Şimdi burada şeyi eklemeyi unuttum. Termik döngülerinin belli bir zamanı var. beş on dakika olabilir, on beş yirmi dakika olabilir. Ee, onun için adına döngü deniyor. Zaman zaman hızlanıp zaman zaman yavaşlıyor gibi. Şimdi bu bilgi olmadığı zaman sizde bu sefer bu streamer'dan gelecek görsel bilgiyi doğru yorumlayamayabiliyoruz. Okey. Şimdi bir kez daha o zaman şey tartışmasına dönelim. Termik türbülans mı? Ee, termik döngüsü mü bu? Yoksa mekanik türbülans yani rotor mu? Şu an zaten Babadağ'ın zirvesinde değiliz. bin yedi yüz biliyorsunuz biraz alçakta kalıyor. Ee, Kayaköy tarafından ya da Patara tarafından rüzgar olduğu zaman burası tam yan doksan derece yan rüzgar aldığı zaman özellikle rüzgar biraz sertse e, rotor olabiliyor. İşte tecrübeli pilotlar bu havada uçsak mı uçmasak mı ya da uçalım ama kanadı serip hazır bekliyorlar. Herhangi bir zamanla değil, termik döngüsü geldiği zaman doğru zamanla çekip uçup gidiyorlar. Hmm, şimdi e, asıl sorumuz termik de pardon termik döngüsüyle e, rotoru birbirinden nasıl ayırt ediyoruz streamer'a bakarak. Termik ne kadar düzensiz olsa da kendi içinde belli bir düzeni olan bir şey. Termiğin bir kopuş noktası var. Bu kopuş noktası rüzgarla birlikte drift oluyor. Yine bu teorik olarak anlatılan bir bilgi. Bu kopuş noktası e, etrafından top, havayı topladığı için genelde ağaçların, çalıların sallanmasına neden olan ya da orada plastik çerçöp varsa çikolata e, şey gibi, ambalajı gibi onları yükselten e, bir termiğin kopuş noktası var. Bu termik kopuş noktası bazı durumlarda bayağı sabit gibi olabilir ama çoğu zaman rüzgarla birlikte hareket eder. Bir termik kopuş noktası var. Bu termik kopuş noktasına doğru hava gitmek istiyor. Ve bu termik, termik kopuş noktası da rüzgarla birlikte hareket ediyor. Şimdi streamer'ımız bize karşıdan böyle bir rüzgar gösterirken bir süre sonra artık bu böyle göstermeye başladığı zaman havanın o tarafa doğru emildiğini ya da bu tarafa doğru gösterdiği zaman havanın bu taraftan em-, emildiğini anlayabiliyoruz. Yani termiğin kopuş noktası olduğunu tahmin ettiğimiz bölge, aa acaba orası mı diye düşünmeye başlıyoruz.
Şimdi bu streamerlar, burada tek bir streamer var ama çoğu zaman birden fazla streamer oluyor. Streamer olmasa da bunu çalılardan zaten e, takip edebildiğimiz bir şey bu. Streamerların bu yön değişikliği yavaş yavaş kendi içinde belli bir düzeni olan bir şey ise bu termik döngüsüdür. Çünkü termik tamam, burada atıyorum hafif bir rüzgar var. beş on kilometrelik bir rüzgar var. Daha sonra bu rüzgar bir anda durdu. Hatta şimdi olduğu gibi arkaya döndü. Ondan sonra arka eserken sonra yavaş yavaş dönmeye başladı ve sonra tekrar kuvvetlendi. Atıyorum beş on kilometreden on beş yirmi kilometrelere çıktı ve bir on on beş dakika içinde bunu tekrar ediyor. İşte bunu termik döngüsü olduğunu anlıyoruz. Diğer durumumuz neydi? Rotor. Rotor ise mekanik türbülans. Rüzgarın tepenin şeklinden dolayı tamamen kırılması. Ee, burada ise streamer'ın hareketlerinin tamamen düzensiz olduğunu, tamamen kaotik olduğunu gör-, görürüz. Çünkü rüzgar tamamen kırık. Ee, bir karşıdan esiyormuş gibi bir süre esebilir. Sonra bir anda arkaya döner, yana döner. Ama bunların ne zaman nereye döneceğini kestiremediğimiz bir durumsa, belli bir döngüyü ya da belli bir düzeni takip etmiyorsa eğer, bu mekanik türbülans. Okey. Bu özellikle <clears throat> kalkış kararı verirken bizim için oldukça önemli bir bilgi. Evet, bu örneği özellikle seçtim. Yani bu termik türbülans mı yoksa rotorun türbülansı mı? E, bu rüzgar hareketleri. E, bu örneği özellikle e, seçtim. Çünkü Babadağ'da uçarken çok fazla pilotun e, bu kararla ilgili çok doğru olmayabildiğini gözlemliyoruz. Bu örneği şu şekilde görüyoruz. Mesela bir gün geliyorsun, Patara'dan rüzgar var ya da bin yedi yüze göre hafif arka bir rüzgar var bin sekiz yüzden. Ama termik döngüleri kuvvetli. Termik döngüsü kuvvetli olduğu için ve uzun. Dolayısıyla hakim rüzgar hafif arkadan olduğu halde mesela beş on kilometrelik Mendos'tan bir rüzgar var diyelim. Ya da Kaş tarafından bir rüzgar var. Güneyden, güneydoğudan bir rüzgar var diyelim. Ee, ama bu taraftan gelen termik döngüleri kuvvetli olduğu için siz görüyorsunuz. Ha, termik buradan geliyor. Streamerlar hepsi ona göre düzenli falan. Bir anda geldi. Ondan sonra tüm take-off'ta güzel bir esinti oldu. Anabatik rüzgar. Bunun tabii ki döngüsel bir rüzgar bu. Ondan sonra durdu. beş dakika sonra tekrar geri geldi. Evet, termikler olmuş. Kuvvetli termikler var. Arka rüzgar hafif. Ben burada e, genel rüzgara çıkmak zorunda değilim. Buradaki anabatik etki benim için yeterli deyip burada e, güvenli bir şekilde uçuşunuzu yapabilirsiniz. Ama bazen de şu oluyor. Yine arkadan gelen rüzgar aynı. Burada termik yok. Ama bu arka tarafın mekanik türbülansı burayı karıştırdığı için ara ara karşıdan hissediyorsunuz. Ara ara arkadan geliyor. Şimdi bir önceki örnekte de ara ara karşıdan geliyordu ama o tahmin edilebilir, düzenli ve termik. Onun nedeni termik, yani pozitif bir şey.
Ee, diğerinde ise yine ara ara karşıdan geliyor ama tahmin edilebilir değil. Düzensiz, yani sen kanadını çektin, şişirdin. Tam take-off'un sonuna doğru geliyorsun. Ayağın yerden kesilmek üzere, hop rüzgar arkaya döndü. Dolu boş dediğimiz bir hava. Pozitif değil, negatif bir şey. Bizi kanadın çökmesine neden olabilecek, kapanmasına neden olabilecek negatif bir şey. Bu işte bu iki durumu birbirinden ayırmamız gerekiyor. Ee, şimdi tekrar konunun başına dönecek olursak işte teorik bilginin önemi bu. Yani sınıfta anabatik rüzgar, sınıf ortamında ya da kitaptan, internetten anabatik rüzgar nedir? Termik döngüsü nedir? İnstabil hava, stabil hava nedir? Sıcak cephe, soğuk cephe nedir? Ee, kümülüs bulutu nedir? İşte gölgeyle bunun ilişkisi, yer şekillerine göre ilişkisi nedir? Bu kitaplarda basit şekiller şeklinde anlatılıyor. Bunu siz eğer doğru bir şekilde okumuşsanız ve sindirmişseniz bu sizin bu konuyla ilgili doğru karar verme becerinizi çok daha hızlı gelişmesine yardımcı olacak ee, ve sizi hatalardan uzaklaştıracaktır. Tabii bunu bu örnek dışında da şey yapabiliriz. Termik nereden kopar? Ya da akrobasi yaparken işte wingover çekerken ne kadar fren çekeceksin? İşte spine kanat giriyor mu, girmiyor mu? Şimdi işte oradaki aerodinamik bilgisindeki o işte stall başlarken liftin azalması falan filan gibi işte bu tür teorik bilgileri siz hop bir anda wingover'a e, su üzerinde yaptığınız hareketleri bir anda uygulayabiliyorsunuz. İşte bu şekilde tecrübesi çok fazla olmayan pilotlar da hızlı bir şekilde az sayıdaki tecrübelerinden doğru çıkarımlar yaparak kendilerini hızlı geliştirebilirler. Onun için teorik bilgiyi ihmal etmemek gerekiyor. Bu şekilde sizin e, doğru teorik bilgi üzerine oturmuş tecrübe, gözlemler, deneyim ne oluyor? Sizin o hissiyatınızı, konularla ilgili, becerilerle, becerilerle ilgili hissiyatınızın, yani e, ne diyeyim, İnsan beyni öyle bir şey ki e, birçok işlemi aynı anda yapıyor. Çok fazla, yani sizin biraz e, zihninize oturmuş kavramlar düşünmeden otomatik olarak hemen aklınıza ışık yanı veriyor.
E, bazı.
İşte buna hissiyat da diyebiliriz, sezgi de diyebiliriz. E, bunun oluşması için ilk adım teorik e, zemin, ondan sonra bunun üzerine tecrübe ve gözlem, e, durum budur. Teşekkür ediyorum. Ee, yine yorumlara e, başka bir video ile ilgili merak ettikleriniz varsa ya da bu e, sezgi ve hissiyatla ilgili eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen ekleyin.